Sevgili izleyenler, biraz sosyal medya konuşalım ister misiniz? Hayatın bir gerçeği, elimizden düşmeyen şu telefonlar, bir de tabletler. Bu telefonlar, tabletler üzerinden çok sık uğradığımız bazı platformlar var. Sosyal medya platformları. Facebook, belki o birazcık daha modası geçik. X, ne bileyim WhatsApp, YouTube, Instagram gibi. Fakat yeni bir düzenleme yolda, Türkiye için, ülkemiz için konuşuyoruz. Türkiye'de şirket kurma zorunluluğu getiriliyor sosyal medya şirketlerine. Detaylar geliyor.
Sosyal medyada yeni düzenleme yolda. Şirket kurulacak, denetlemeler yapılacak. Kamu düzenini bozanlara erişim engeli getirilebilecek. Facebook, Instagram, WhatsApp, X ve YouTube gibi küresel devlerin Türkiye'de faaliyet gösterebilmesi için anonim ya da limited şirket kurmaları artık zorunlu olacak. Bu platformlar Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'na başvurarak yetkilendirme alacak. BTK'nın yayınladığı yönetmelik taslağına göre bu platformlar bir dizi yeni düzenlemeye tabi olacak. Milli güvenlik, kamu sağlığı ve güvenliği gibi nedenlerle bu platformlara erişim engeli de uygulanabilecek. Sosyal medya platformlarına 1 Ocak 2026'ya kadar süre tanındı. Şartları yerine getirmeyenlere bant daraltma ve para cezası uygulanacak.